Arkadaşlar merhaba. Sorumuz bu eşitsizliği sağlayan x reel sayılarının bulunması isteniyor. Problemin çözümüne eşitsizliğin içerisindeki terimlerin, yani şu burada tam yedi tane bakın terim var. Bu terimlerin işaretlerinin incelenmesiyle başlayacağız. Yani her bir terimin nerelerde negatif, nerelerde pozitif olduğunu anlayıp sonra da komple hepsinin hangi işareti nerelerde aldığını tespit etmemiz gerekecek. Burada baştan başlayalım. Şimdi bakın birinci terim şu. Mutlak değer içerisinde x eksi onun küpü var. Şimdi arkadaşlar mutlak değerin tanımı gereğince mutlak değerli bir ifadenin sonucu nedir? Büyük eşit sıfırdır. E burada kuvveti var. Ya hiç önemli değil. Mutlak değerli bir ifade ya sonuç nedir? Kesinlikle sıfıra eşit ya da sıfırdan büyüktür. O halde şu birinci terimin işareti neymiş? Pozitif. Bunu bakın baştan anladık. Şimdi gelelim ikinci terime, yani şuraya. Şimdi arkadaşlar küp kökün içi. Bak şöyle küp köklü bir terim var. İçinde de x artı on var. Bunu daha önceki videolarımda da derslerimde de belirtmiştim. Küp köklü bir ifadenin içine eksi sayı gelebilir. Yani şunun içine eksi sekiz gelebilir bakın. Sonuç ne olur? Eksi iki olur. Yani küp köklü bir ifadenin içerisinde, yani şu bölgede eksi bir sayı varsa sonuç eksi olur. Artı bir sayı varsa sonuç artı olur. O halde şimdi burada şunu soracağız. X artı on bazen eksi bazen artı oluyor mu? Evet oluyor. Bakın burada kritik sayı nedir? Eksi ondur. Eksi ondan önce eksi olur. Eksi ondan sonra ne olur? Artı olur. Yani küp köklü bu ifade bazen eksi bazen artı oluyor. Bunu da tespit ettik. Şimdi geçtik şuraya. Buna. Tabanı sabit, üstü bir değişken olan üstel fonksiyondan bahsediyoruz arkadaşlar. altı üzeri x eksi bir fonksiyonundan bahsediyoruz. Üstel fonksiyonların tanımlarından da hatırlayacağımız üzere üstel fonksiyonun değeri nedir? Devamlı sıfırdan büyük. Yani şu terim Hiçbir x reel sayısı için negatif olmaz arkadaşlar. Tüm reel sayılar için bu altı üzeri x eksi bir terimi devamlı sıfırdan büyüktür. Hatta sıfır bile olmaz. Demek ki bu üçüncü terimde neymiş? Artı. Şimdi geçelim buraya. Orada ne var? İkinci dereceden bir ifade var. Şimdi eğer şu ifadeyi sıfır yapan değerler varsa o zaman bu ifadenin bazı yerlerde eksi, bazı yerlerinde artı olduğunu biliyoruz. Denklemin kökleri var mı? Hemen diskriminantına bakarsanız b kare eksi dört a c'den b'miz bir olacak. bir eksi dört, a'mız da bir, c'miz de bir. Dolayısıyla eksi üç oluyor. Yani sıfırdan küçük. Bu ne demektir? Şu x kare artı x artı biri sıfır yapan bir x değeri yok. Bu da şu anlama gelir. Eğer ikinci dereceden bir ifadenin kökü yoksa bu ikinci derecenin işareti her x reel sayısı için devamlı şu x karenin önündeki işaretin aynısıdır. O halde neymiş? Sıfırdan büyük. Yani bu ikinci derece ifadede neymiş? Devamlı artı. Geçelim paydaya. Yani şu bölüme geçiyorum şimdi. Bakın orada da ne var? X eksi üçün küpü. Şimdi arkadaşlar eksi ikinin küpü nedir? Eksi sekiz yani eksidir. Artı ikinin küpü nedir? sekizdir yani artıdır. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada bir tek kuvvet varsa içi pozitifse sonuç pozitiftir. İçi negatifse sonuç negatiftir. O halde x eksi üç ifadesi bazen eksi bazen artı oluyor mu? Evet. üçten önce eksi, üçten sonra ne olur? Artı olur. O halde buranın işareti kesin değil. Yani kesin artıdır, kesin eksidir diyemiyoruz. Değişken bir işaret. Tamam. Şimdi geldik şuraya. X eksi birin küpü. Ona bakalım. Yine bu da aynen yan tarafta olduğu gibi birden önce eksi olur. Birden sonra ne olur? Artı olur. Çünkü içerisi bazen eksi bazen artı oluyor. Küp olmasından dolayı da içerinin işaretiyle sonucun işareti nedir? Aynıdır. Yani x eksi bir eksi olduğunda sonuç eksi olur.
Şöyle içerisi artı olduğunda sonuç artı olur. Sıfır olma ihtimali var mı? Elbette var. X eşittir bir olduğunda da sonuç sıfır olur. Bunu da anladık. Burada da yine eksi artı olma durumu var. Şimdi geçtik yine şu ikinci dereceden ifadeye. Bunun için ne yapıyorduk hemen? X kare artı dört x eksi beşin kökleri var mı? Yani bu ifadeyi sıfır yapan değerler var mı? Buna bakacağız. Bunun için bunu hemen çarpanlarına ayırabiliyorsak ayırırız. Ayıramıyorsak yukarıda olduğu gibi diskriminantına bakarız. E, çarpanları ayrılıyor mu bakalım. Şurasını şöyle yaptığımızda artı beş eksi bir dersek, ha, bu şöyle yazılacak. X eksi bir x artı beş diye yazılır. Dolayısıyla şuradan ne gelecektir? X eşittir bir ve x eşittir eksi beş kökleri vardır. Yalnız burada bir şeye dikkatimi çekti. Bak şunun içinde arkadaşlar, şuranın içinde x eksi bir çarpanı var. Bak dikkat ediyor musunuz? O halde bunun içinden x eksi bir çarpanını alıp buraya verirseniz aslında bu çarpanı şöyle yazabilirsiniz. X eksi birin dördüncü kuvveti çarpı x artı beş diye ifade edebilirsiniz. Niye böyle yapıyorum? Böyle yaparsam arkadaşlar bu çarpan, bakın şu çarpan pozitiftir. Bizim işimizi biraz daha kolaylaştırır. Yani burası devamlı pozitif olduğundan bunu eşitsizliğin çözümünde hiç dikkate almayacağım. Tamam mı? Evet, şimdi yapmam gereken bir işaret tablosu düzenleyip bu işaret tablosunda artık bu bazı yerde eksi oluyor, bazı yerde artı oluyor dediğimiz şeyler vardı ya, onları değerlendirmemiz gerekecek. Şimdi ben bir işaret tablosu düzenleyeceğim arkadaşlar. Yukarıdaki ifadedeki terimleri bir tablo üzerinde gösterdim arkadaşlar. Öncelikle şunlardan bahsedeyim. Buraya yazdığımız bu sayılardan bahsedeyim. Bu sayılar nereden geliyor? Terimlerin içerilerini sıfır yapan değerler arkadaşlar. Eksi on küp köklü ifadeyi sıfır yapan değer. Eksi beş şurayı sıfır yapan değer. bir dediğimiz şurayı sıfır yapan değer. Yani netice itibariyle bu sayılar aslında kritik sayılar. Yani bu tabloda işaret değişimi olacaksa nerelerde olacaktır? Bu sayılarda olacak. Onun için bu sayıları ne yaptım? Tabloda yerleştirdim. Ancak şöyle bir şey var. Yukarıda da açıklamaya çalıştım. Tablonun içinde bakın x eksi birin küpü var. X artı beş var. Bir de küp kök içerisinde x artı on var.
Aslında başka terimler yok mu? Var. Bakın şu terim var. Başka bu terim var. Başka bu terim var. Bir de ne vardı? X eksi birin dördüncü kuvveti vardı. E bunlar yazılı değil. Yine yukarıda anlattığım üzere bu terimler devamlı pozitif. Yani tüm reel sayılarda bahsettiğim terimler nedir? Pozitif. Pozitif olan terimleri tablonun içine yerleştirmemin bir anlamı yok. Bilakis yerleştirirseniz tablo daha da karışık hale geleceği için bunun için tablonun içine yerleştirmedim. Gerek de yok yani. Sonucu etkilemez arkadaşlar. İlla buraya o e, terimleri yazacağız diye uğraşmayın. Tüm reel sayılar için pozitif olan terimleri tablonun içine yerleştirmemize gerek yok. Şimdi <clears throat> o zaman şuradan başlayalım. Şu x eksi birin küpü ifadesi. Burada bunu açıklamıştım hatırlarsanız. üçten önce negatif, üçten sonra nedir? Pozitif. O zaman eksi, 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 artı, artı olacaktır. Yani x eksi birin küpü olan ifade üçten önce negatiftir, üçten sonra pozitiftir. Bunları yukarıda açıklamaya çalışmıştım. İsterseniz sayı vererek, isterseniz temel kuralları kullanarak görebilirsiniz. İsterseniz şuraya şöyle şunu da yerleştirelim. Bu ne demektir? X eksi üçü sıfır yapan değer anlamında. Ee, ikinci satıra gelelim. X artı beşe. X artı beş ifadesi de eksi beşe kadar eksi, eksi beşten sonra da ne olacaktır? Artı olacak. Onu da biliyorum. X artı onun küpü. Ne demiştik? İçerisi eksi ondan önce eksi, eksi ondan sonra artıdır. Küp kök ifadesi de aynı işareti taşıyacaktır. Yine yukarıda bunları açıklamaya çalıştım. Dolayısıyla eksi ondan önce eksi, eksi ondan sonra da ne olacaktır? Artı olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Bu terimleri tek tek çarpıyoruz. Ancak bir kısmınızın aklına şu soru gelebilir. Hocam bunlar çarpım durumunda değil ki. Mesela x eksi üç ile x artı beş tamam çarpım durumunda şuradan geliyor. Ama küp kök içerisinde x artı on çarpım durumunda değil. Yukarıda bölüm durumunda. E, nasıl çarpıyoruz o zaman? Değil mi? Heh, şimdi arkadaşlar kısaca bunu da açıklayayım. Bakın. Şöyle diyelim ki bir durum var. Bakın. Artı, eksi, bölü, artı. Bu bölme işleminin sonucu artı mıdır, eksi midir? Şu arada çarpma var.
Artıyla eksinin çarpımından eksi, eksinin eksiye bölümünden ne gelir? Sonuç eksi olur. Pekala şöyle olsa artı eksi artı olsa bunun sonucu ne gelir arkadaşlar? Artı eksi eksi, eksi ile artı yine eksi. Yani bölüm durumdaki ifadelerin işaretlerinden kaynaklanan sonuçla çarpım durumuna getirdiğinizde çarpımlarının sonucundan elde edilen işaret aynıdır. Çarpmayla bölmenin işareti aynı kısaca. O halde bunları çarparak neticeyi bulabiliriz. Şimdi üç tane eksiden ne gelecek? Eksi. Şuradan artı, eksi, eksi, artı, artı. Şuralarda e, şurada eksi e, sıfır yapan değeri söyledim ama diğerlerinde söylemedim. İsterseniz şuralara da şu sembolleri koyabilirsiniz. X artı beş, e, eksi onun olduğu yere de koyabilirsiniz. Yalnız burada şunlara dikkat etmemiz gerekir. Paydayı sıfır yapan değerlere dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Biliyorsunuz rasyonel ifadelerde payda sıfır olamaz. Paydanın sıfır olduğu yerleri gerek çözüm kümesinden e, gerekse eşitsizliğin çözümünden çıkarmak gerekir. Çünkü payda sıfır olamaz. Bitti. Bu kadar. Yani biri şöyle çift çizgiyle gösteririz biz. Burayı tanımsız yapar anlamındadır bu. Yani eşitsizliği ya da fonksiyonu ya da bir çözüm kümesini sağlamaz anlamına gelir bu. Başka bakın beş değeri beş değeri de ne yapıyor? Paydayı sıfır yapıyor. Bunu da şöyle çift çizgi indirirsek. Yani arkadaşlar bu çift çizginin anlamı neymiş? Eşitsizliğinin çözüm kümesinin içerisinde bu sayılar olmayacak demek istiyoruz. Evet. üç, üç de olmayacak. Neden? üç sayısı da paydayı sıfır yapıyor. Dolayısıyla yani çözüm aralığının içerisinde eksi beş, bir ve üç reel sayılarının olmaması gerekiyor. Bunları şimdi bu şekilde hemen işaretlemiş olduk. on sayısı ne yapıyordu? Ee, ifadenin tamamını sıfır yapıyor. Sorun yok. Şimdi biz nereye arıyorduk ona bakalım. Sıfırdan küçük olan yerleri. O halde çözüm kümesine alacağımız aralıklar buralara bakın.
Çözüm kümesini düzgün bir şekilde yazarsak çözüm kümesi eşittir. Eksi sonsuzdan eksi ona kadar bileşke bileşke e, eksi beş ile beş ile üç arası. Ancak buralarda e, uç noktalara çok dikkat etmek gerekir. Eksi on sayısı. Şimdi bakalım. Eksi on ne yapıyor? Payı sıfır yapıyor. Pay sıfır olduğunda şu kesrin değeri ne olacaktır? sıfır olacaktır. Ancak şu eşitsizliğin altında bakın eşitlik yok. Sıfır olma durumu eşitsizliğin çözüm kümesinin içerisinde olamaz. Dolayısıyla bakın ne yaptık? Açık aralık. Şimdi geldik eksi beş sayısına. Şimdi bak ne dedim arkadaşlar? Eksi beş paydayı sıfır yapıyor. Bak paydayı sıfır yapıyor. O zaman çözüm kümesinin içerisinde eksi beş olamaz. Bunun açık aralık yapacağız. İsterseniz kademe kademe gidelim. bire gelelim şimdi. bir sayısı çözüm kümesinin içerisinde olacak mı? Hayır. Neden? Çünkü bak dikkat ederseniz bir sayısı yine ifadenin paydasını sıfır yapıyor. Dolayısıyla bir sayısı da ne olmaz? Çözüm kümesinin içerisinde olamaz. Bileşke birden başlayacağız. Şimdi geldik şuraya bakın. Ne dememiz lazım? bir ile üçe kadar. Pekala üç reel sayısı çözüm aralığının içinde var mı? Buralara işaretledim ama yukarıya bakalım. üç sayısı neredeydi? Paydayı sıfır yapan değer. Payda sıfır olmayacak. O halde bu da ne olacaktır? Açık aralık. O halde eşitsizliğin çözüm kümesi buymuş arkadaşlar. Bunu tabi değişik formatlarda yazabilirsiniz. Reel sayılardan çıkarma formatında yazabilirsiniz. Bak mesela şurayı eksi beş üç aralığı deyip biri çıkarabilirsiniz buradan. Yani ama dediğim gibi çözüm kümesi bu arkadaşlar. Ee, sorunun çözümüyle ilgili anlaşılmayan bir yer, bir nokta olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ben de oradan size cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.